Müziği çıkmasını bekleyeceğiz. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi cezalı mega kutu açılımı yapacağız. Part iki. Ama ben bunu ikinci hesap üzerinden yaptığım için part iki oluyor. Yani normalde part ikiyi şu an yarın çekecektim. Ama ikinci hesap üzerinden oynayayım dedim. Böyle bir değişiklik olsun dedim bana da.
Don't forget the milk. The milk.
Aa, bir dakika. Durun, mega kutu yok. Ama en azından eğer buradan bir şeyler yani durun karakterler falan filan çıkarsa mesaj mesaj. Şimdi eğer buradan karakter çıkarsa yani kısa bir video alacak arkadaşlar, kusura bakmayın. Eğer buradan e, bir şey çıkarsa ceza var. Açalım star hediyemizi. Efsanevi gelirse çok kötü bir ceza alırım. Ender. Oh Ender, Ender, yemin ederim Ender. Yemin ediyorum çok kötü bir ceza alırdım. Sushi rulosu açıyorum. Sushi rulosu açıyorum. Tamam. Oyuncu simgesi. Şeytan hediyesi alalım. O yüz altın güzel. Melek.
Time to take out the rubbish.
Ben hayattaki şans. Ya arkadaşlar bu nasıl bir şans? Ya. Ya. Arkadaşlar ya Supercell sen beni dinliyor mu? Bak sen bu beni dinliyor ya. Hayır. Ceza çok kötü arkadaşlar. Geliyorum. Şimdi ketçabımız nerede bizim? Allah. Arkadaşlar bu çok kötü bir ceza. YouTube bana ihlal atma. İhlal atma çünkü çok kötü bir şey yapmayacağım. Ama bana göre çok kötü. Ketçabımız bir gelsin. Evet. üç, iki, bir.
Beyler böyle sür... Lan! Ağzım! Ben niye böyle bir şey çektim ya? Ağzım! Ah, ağzım! Ah, ya ben niye böyle bir şey çekiyorum ya? Ağzım! Eh. Evet. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Oo, çok kötü oldum ben. Oğlum ben bu videoda ölecek miyim lan? Dedim size çok kötü diye. Supercell. Ay. Beyler hala duruyor la ketçap. Sana neden mesela lazım ki Supercell? Hayattaki şansıma tüküreyim. Ha, okeydi. Ben ne diyeyim daha beyler? Daha kötü bir cezayı yaşadım zaten. Gözüm. Ağzım öldü ya. Ya bu nasıl bir şans olabilir ya? Supercell isteyince veriyor. Şuna bakın. Eş çıkardı.
Rubbish. Rubbish. Numpty.
Beyler ağzım hala yanıyor. Bir dakika bir çık gir yapacağım. Ay, yemin ediyorum ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. Gerçekten Allah, süper ayıya girdim yanlışlıkla. Arkadaşlar yemin ederim ağzım yanıyor. Ağzım. Supercell. Sen bana ne yaptın ya? Ölüyorum, yemin ederim ölüyorum ya. Ağzım yanıyor. Oğlum ölecek miyim la ben? Bir kötü oldu, başım dönüyor.
I go now. I go now.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Yemin ediyorum yüzüm yanıyor arkadaşlar. Gerçekten yüzüm yanıyor. Yüzüm yanıyor arkadaşlar. Yüzüm parçalanacak. Hadi görüşürüz. YouTuber'lığı da bırak.